Haberi Merkezi'nden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 17 Ocak 2023 Salı. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın dünyanın gıptayla izlediği, yakından takip ettiği savunma şirketi Baykar'ı hedef alarak devletin tüm imkanları tek şirkete aktarılıyor iddiası siyaset arenasını karıştırdı. Baykar Teknoloji CEO'su Haluk Bayraktar, Baykar'ın kullandığı hiçbir işte tek kuruş kredi kullanmadık açıklaması var. Babacan'ın İHA ve SİHA projeleri için kusura bakmasınlar dokunacağız açıklaması eski Türkiye'de devrim arabasının, uçak fabrikalarının benzer yollarla nasıl engellendiğini de ister istemez hafızalara getiriyor. Yıllarca sonra, 70 yıl sonra bile hala aynı meseleyi, aynı zihniyeti tartışmamız gerçekten üzücü. Kısacası Babacan'a tepki büyük, altılı masadansa gizli ortak HDP dışında destek yok gibi.
Bu projede öyle hale getirildi ki ya bu çok kutsal, dokunulmaz. Bak dokunanı mahvederiz falan filan. Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız tabii ki yani.
Biz de diyoruz ki dokundurtmayacağız.
Akıl tutulması diye görüyorum ben.
DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Türkiye'nin gözbebeği milli savunma projelerini hedef aldı, siyasette yer yerinden oynadı.
Bu şirketleri hedef almak bence sadece Türkiye'nin düşmanlarına ekmeğine yağ sürmekten başka bir şey değildir. Yanlış bir siyaset olduğunu düşünüyorum.
HDP masada yok ama ruhu masada oturanlara işlemiş. Şimdi bu ikiyüzlülük ve milletimizin sinir uçlarıyla oynayan açıklamalar gerçekten ne millete ne ülkeye deva olur.
Türkiye ne zaman bir hamle yapsa, ne zaman güçlenmeye başlasa birileri Türkiye'nin bu gelişimine engel olmaya çalışıyor. Artık Türkiye eski Türkiye değil.
Türk girişimcilerin ürettiği İHA SİHA teknolojisi dünyadaki savunma sanayinde kartların yeniden dağıtılmasını sağladı. Tüm dünyanın gurur kaynağı Baykar'ın başarıları ilginçtir, Ali Babacan'ı rahatsız etti. Öyle ki devletin bütün imkanları tek şirkete aktarılıyor diyerek akıl almaz bir iftirada bulundu. Cevabı da birinci ağızdan aldı.
Atılan iftiralardan en büyüklerinden bir tanesi. 40 yıllık Baykar'ın hayatı boyunca tek kuruş kredi kullanmamış bir firma. Biz bir kuruş Ar-Ge desteği almadık. Bir kuruş.
Babacan'ın son hamlesi akıllara Türkiye'nin Kayseri'de açılan ilk uçak fabrikası ve ilk yerli otomobili Devrim Arabası projesinin o yıllarda nasıl engellendiğini getirdi. Cumhur İttifakı da hala aynı zihniyet devrede görüşünde birleşti.
Nuri Demirağlar gibi çok ciddi manada yerli ve milli duruşu olan, refleksi olan bu toprakların evlatları bir şeyler yapmaya çalışıldı. Hep önü kesildi. Ama bugün artık o noktada değil Türkiye.
Aynı zihniyet devam ediyor aslında, hiç değişmedi. Sadece isimler değişiyor. Küresel emperyalizme hizmet eden insanlar görüyorsunuz.
Bunlardan rahatsız olanlar teröristler.
Bunlardan rahatsız olanlar Yunanistan.
Tamamen bir utanç vesikası.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da İHA ve SİHA'larla onları üretenlere çamur atanları kınıyoruz dedi. Babacan tepkilerin odağındayken tek destek CHP'den gelmişti. Ancak ATV Haber'in mikrofon tuttuğu Kemal Kılıçdaroğlu dahil tüm CHP'liler bu kez sessiz kalmayı tercih etti.
Sayın Genel Başkan, DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın Baykar Holding'e yönelik eleştirilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Özür dileriz efendim. Müsaade eder misiniz?
Bekleyenler var beni. Çok teşekkür ederim.
Açıklamayı duymadım. Dinlemediğim için bir şey söylemem mümkün değil.
Bunlarla ilgili parti yetkililerimiz beyanda bulunuyorlar. Özel beyan aramayın bizden.
Efendim iyi günler diliyorum.
Muhalefeti rahatsız eden İHA ve SİHA'lar bugüne kadar ülke ekonomisine 4,2 milyar dolar kazandırdı. Baykar'ın ihracattaki payı %28'i buldu. Bugüne kadar 27 ülkeyle ihracat sözleşmesi imzalandı, 18 ülkeye SİHA'lar teslim edildi.